Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cane corsa eğitiminde otur komutunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle bunu söylemek istiyorum. Cane Corso'lar büyük ırk olduklarından dolayı, kalıpları, kemik yapıları büyük olduğundan dolayı iskelet yapıları, otur komutunda arka bacağınızla vurma planını unutun. Çünkü bu büyük karakterli, hani ırsi olarak kemik yapıları büyük olan köpeklerde kalça çıkıklığı sıkla görülen bir rahatsızlıktır. Bunun sebebi de bilinçsiz bir şekilde temasta bulunmak. Hani bilmiyorsanızsa o hareketi yapmayın. Elinizle kalçasına dokundurun, zaten köpek anlayacaktır. Ki zaten bunu size Boyka'da göstermiştim Doberman eğitiminde. Aynı şekilde bunda da onu uygulayabilirsiniz. Elinizle beraber oturtabilirsiniz. Şimdi gelelim Açina'mıza. Açina'mızla beraber yaklaşık dört beş eğitim günümüz geçti. Tabii Açina'mızın en büyük problemi diğer köpeklere saldırmasıydı. Onu çok şükür halletme aşamasındayız, bitti diyebiliriz. Şimdi diğer şeylere geçme vakti geldi artık. Oturudur, kalkıdır, bunları da öğrenmesi lazım. Getiri falan. Zaten getir komutunu paylaşmıştım sizlerle. Açina harikalar yaratıyor. Hiç beni mahcup etmiyor. İnanıyorum ki otur komutunda da etmeyecektir. İlk günüm otur komutunda ve başlayalım bakalım neler olacak. Gel o kız. Önce bir kızımızı sevelim. Değil mi kızım? Kızım beni mahcup etmeyecek. Şimdi kızımızı aldık. Açina gel. Bekle. Açina otur. Açina otur. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Arkadaşlar bu ilk kademede bir de dikkatini çekelim, karşıdan köpek var. Onu görmesine rağmen beni dinledi. Bu da köpeklere olan saldırısını bizim geçirmiş olduğumuzun tamı tamına göstergesidir. Yoksa Açina bir köpek gördü mü susmaz.
<laughs> Mümkün değil.
Şimdi gelelim, ihtimal yok. Şimdi gelelim ben bu köpeği nasıl oturttum. İlk kademede köpeğimi gördüğünüz gibi tasmasını arkaya doğru çekerekten otur komutunu verdim. Böylelikle hem otur komutu hem köpeğimi arkaya doğru ittirdiğimde köpek otomatikmen geriye giderek çöktü. Bu da istediğim komutu elde etmemi sağladı. Bunu denemelerle yapabilirsiniz. Olur da köpeğiniz oturmadı. Bir diğer kademe yapacaksınız. O şekilde oturmadıysa diğer elinizle poposunu okşayacaksınız. Aşağı doğru ittirerekten oturmasını sağlayacaksınız. Bu da ikinci unsur. Hadi birkaç sefer daha otur kalk yapalım. Eğer beni dinlemezse aynı şekilde sizlerle de paylaşayım, göstereyim. Elinizle ne yapmanız gerektiğini. Gidelim mi? İstiyorsan sen karşıya geç. Sana doğru gelelim. Tam böyle yüz yüze olsun. Açina takip et. Açina bekle. Otur. Otur. Özür dilerim. Otur. Açina otur.
Şimdi tam elimi göstereceğim. Oturdu. <laughs> Aferin kızıma. Müsaade etmedi elle göstermeme. <laughs> Kızım benim akıllı. Arkadaşlar bu süreç uzun sürebilir. Köpeğinize belki beş defa, on defa, yirmi defa otur diyebilirsiniz. Ta ki o oturduğunda siz onu sevene kadar. Böylelikle köpeğiniz bunun doğru bir şey olduğunu öğrenecek. Bu ileriki kademelerde sizin sadece köpeğinize otur demeniz yeterli olacaktır. Hiçbir tepkiye gerek kalmayacak. Bu da ileriki sürelerde olacaktır. Emek yoksa kazanç da yoktur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Birkaç sefer daha deneyelim. Gel Açina. Açina. Otur. Otur. Aferin kızıma. Arkamızı döndük ama olsun, denemek istedim sadece. Ne kadar çok tekrarlarsak o kadar iyi. Ne kadar tekrar o kadar öğrenim. Gel. Gel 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 gel. Hadi son bir tekrar da abimizin yanında yapalım. Ondan sonra biraz eğlenelim. Açina. Otur. Açina. Otur. Açina. Otur.
Kesin köpek görmüştür ki haklıyım.
Demeye kalmadan aynen öyle. Açina otur. Otur. Açina. Otur. Bak. Otur. Aferin kızıma. Arkadaşlar gördünüz, bacağımla sadece okşadım. Bu şekilde okşadım. Başka hiçbir şey yok. Ve bunu karşıda köpek olmasına rağmen yaptı. Kim? Bu ne demek oluyor? Köpeğiniz ne kadar agresif, ne kadar hareketli olursa olsun bunu iyi yöne çevirirseniz her zaman kazanan siz olursunuz. Köpeğinizi daha iyi eğitirsiniz. Çünkü hiperaktif bir çocuğu yeteneği olan bir şeye yeltendirirseniz o, o kulvarda oldukça başarılı olur. Tüm enerjisini o kulvarda atar. Biz de Açina'mızın enerjisini eğitime aktarıyoruz ki ve harikalar yarattığını sizler de görüyorsunuz. Bu ilk denemesinde benim için mükemmel bir performans sergiledi. Benim gözümde harika. Yani birkaç denemede otur dediğim gibi oturabiliyorsa eğer, biz ileride bununla çok iş başaracağız. Anlatmayı unuttuğum bir yer kaldı mı abi? Bence her şeyi dile getirdim.
Yo, bence gayet harika bir performans oldu.
Olması gerektiği gibi.
Açina'ya teşekkürler.
Allah'ın izniyle aynen öyle. Açina'ya teşekkür ediyoruz. <laughs> Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bunu söylemesem olmaz. <laughs> Yani oruçlu halimle sizler için çaba sarf ediyorum. Değil mi Açina'm? Aslan parçası ya bu kız. Vallahi çok akıllı. Allah'ın izniyle bununla daha çok şey yapacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Değil mi kızım? Şu an var ya, sen tam bir zillisin. <laughs>